Konumuyla enflasyon verisi açıklandı. Yani son ay için açıklandı ve ilk 3 ayda emekli maaşlarına zam farkı böylece %10, %10.06'yı bulmuş oldu. Peki bu beklentilere göre bundan sonrası için Temmuz ayında diğer 3 ayla birlikte emekliye verecek zam oranı ne olabilir? Ezgi İzgi karşımızda ve yanında da uzman konu olacak. Ezgi.
Orku Yaz'da tabii TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri sonrası 3 aylık 10,06 olarak bir emeklilere maaşta zam farkı ortaya çıktı ama 16,5 milyon emeklinin de tabii bir yandan da gözü kulağı Temmuz ayında güncellenecek rakamlarda. Dolayısıyla da Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da gelecek olan enflasyon oranlarında tahminler %12-15 arasında bir yüzde oranının yansıyabileceği yönünde Temmuz maaşlarına. Ama güncelde bu %10,06 ile ne olur? Ve önümüzdeki süreçte beklenen ne? İşte bütün bunları konuşacağız. Yanımda yayın konuğumuz Mali Müşavir İsmet Çetinkaya var. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Ezgi Hanım. İyi yayınlar diyorum öncelikle.
%10,06 dedik. Bağkur ve SSK emeklileri için tabii memurlarda toplu sözleşmeden dolayı bu yaklaşık bir puan kadar daha düşüyor %9 olarak. Şu anda bu oranla güncel maaşlar ne oluyor? Biz enflasyonda Nisan, Mayıs, Haziran'da ne bekliyoruz?
Evet, enflasyon verilerine göre SSK, Bağkur emeklilerini ayrı değerlendirmek lazım. Memur, mevcut çalışan memurları ve memur emeklileri ayrı bir kategoride değerlendirmek lazım. Ona göre hesaplamaları yapmak lazım. Ona göre ben sizler ve izleyicilerim için tatilde hazırladım. Buna göre formülizasyonlara göre neler yaptık? Diğer vaktimiz kalırsa diğer konulara geçebiliriz. SSK Bağkur emeklilerinden başlamak gerekirse sizin de az önce arz ettiğiniz gibi %10.06 ilk 3 aylık, yani Ocak, Şubat, Mart ayındaki enflasyon farkıyla beraber şu anda maaşlarına yansımasa da bunu hak etmiş durumdalar. Diyelim sizin mevcutta SSK Bağkur emeklisiyseniz 15 bin lira maaşınız varsa şu anda 16.507 lira oldu. Cebinize yansımadı ama Temmuz ayından itibaren yansıyacak. Tahminimiz de Temmuz ayında %15'lik bir artış olursa 17.250.
Zaten şu an en az bu kadar olacak. Bir de var üzerine
Olacak. Bu dediğim gibi cebinize yansımıyorsa bunu bir hak etmiş durumdasınız. 20 bin lira olursa 22.010 lira hak etmiş durumdasınız. Temmuz'da da 23 bin lira seviyelerinde olur. 25 bin lira maaş alıyorsanız 27.512 lira şu anda oldu. 28.750 lira da Temmuz'da olmasını bekliyoruz. 30 bin lira şayet maaş alıyorsanız şu anda 3 aylık enflasyon farkıyla 33.013, 33.015 lira oldu. Temmuz'da muhtemelen 34.700 lira olmasını bekliyoruz. En düşük emekli maaşı bu da tabii ki şu anda 14.469 lira. Bunun altında 40 maaşı olanlar da var. Hem 14.469'un altında bir emekli maaşı şu anda ülkemizde yok. Şayet bir kanun düzenleme tekrar Temmuz ayında yapılırsa da o da bir 16.500 liralık bir en düşük emekli maaşı SSK Bağkur emeklileri için bekliyoruz. Peki memur ve memur emekli maaşları nasıl olacak? Bu da enflasyon farkları elbette ki etkili ama en çok etkili olanı toplu sözleşme farkları. Bu da enflasyon farkları SSK Bağkur emeklilerinden nazaran bir Puan daha düşük seyrediyor. Ancak burada sadece bu enflasyon farklarıyla değil, aslında memur ve memur emeklinin gözü kulağı şu anda Ağustos ayında yapılacak toplu sözleşme farklarında, orada yapılacak toplu sözleşmede memur ve memur emeklilerinin mali ve sosyal hakları görüşülecek. Sendikalar şimdiden itibaren bazı çalışmalara başladılar.
Mevcutta %9,02 olarak hesapladıysanız.
Evet, şu anda 3 aylık farkla beraber toplu sözleşme ilavesiyle beraber %9.02 hak etmiş durumdalar. Memur ve memur emeklisi şu anda 20 bin lira maaş alıyorsa 21.804 lira oluyor. 30 bin lira maaş alıyorsa 32.706 lira oluyor. Bu 3 aylık farkla SSK Bağkur emeklisi ne demiştik? 30 bin lira 33.015 lira oluyor. Burada 32.706 lira oluyor. Burada da en düşük memur emeklisi şu anda 21.700 lira. Tabii ki Temmuz ayında da en düşük emekli maaşla ilgili bir artış bekliyoruz. Memurları, mevcut çalışan memurları mesleklere göre kategorize ettiğimiz zaman 3 aylık farklar nasıl olacak? Diyelim şube müdürü şu anda 66.358 lira alıyor. 3 aylık farkla beraber 72.343 lira oldu.
Şu an bekar ki bir şey bu aslında 3 aylık süreçte zam farkı.
Tabii bant hesaplarına, ceplerine şu anda yansımıyor ama bunu hak etmiş durumdalar. Nisan, Mayıs, Haziran enflasyon farkları da açıklandıktan sonra 6 aylık zamlarıyla beraber yansıyacak. Ama ben şu anki rakamları söylüyorum. Memur, üniversite memuru şu anda 45.555, 3 aylık farkla 49.664 lira oldu. Uzman öğretmen 52.935 mevcutta 57.709. Başkomiser 64.481, 70.297 3 aylık fark. Polis memuru 58.938, 64.254. Uzman doktor 109.154, 118.999. Hemşire 53.465, 58.287. Mühendis 67.691, 3 aylık farkla beraber 73.796. Profesör maaşları şu anda 96.374, 3 aylık farkla 105.066 lira oluyor. Vaiz 55.332, 60.322'ye yükseliyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Avukat şu anda mevcutta 63.637, 3 aylık farkla beraber 69.377 lira oluyor. Bu 3 aylık farktır. Tabii ki Haziran'da 3 ay önümüzdeki 3 ayda açıklanacak. İlave 6 aylık farklar da ilave edilmiş olacak.
Asıl merak edilen ise tabii ki Nisan, Mayıs, Haziran ayı gözlerin çevrildiği nokta. Şimdi %12-15 arasında bir gelmesi bekleniyor. Yani zam farkı olarak en fazla %15'in yansıması bekleniyor. Ama %17'de olabilir tahminleri de var. Tabii ki Merkez Bankası'nın yatırımcılar analizine göre bazı oranlar ortaya çıktı. O oranları dinleyelim sizden.
Şimdi şöyle, evet, 12-15 arası bekliyoruz ama 12'den aşağı olmaz. Yani bizim tahminimiz %15. Seyirde giderse, olağanüstü bir durum olmazsa, malum son 2 haftada siyasi gelişmeler de bunlar bile etkileyebilir. Piyasayı çok ciddi manada etkilemesi de bu siyasal gelişme. Önümüzdeki süreçte ne olacak, ne gidecek?
Öngörmemiz biraz açıkçası zor. Olağanüstü durumlardan bahsediyordum. Ama bu olağan durumlar seyrinde devam ederse %15'lik bir seviyede 6 aylık enflasyonla kapatacağımızı düşünüyorum. Burada da bu %15'lik bir maaş farkları SSK Bağkur emeklilerine doğrudan yansıtmış olacak. Bu önümüzdeki Nisan, Mayıs, Haziran'la bekleyip görmek lazım.
%15 ne olur peki o maaşların oranları?
SSK Bağkur emeklilerinden bahsedersek dediğim gibi 15 bin lira şu anda mevcutta bir maaş alıyorsanız %15'lik artış olduysa 17.250 lira oluyor. 25 bin lira bir maaşınız varsa şu anda Temmuz ayında 28.750 lira olacak. 30 bin lira varsa 34.700 lira olacak. Burada en düşük emekli maaşı ile ilgili tabii ki bir kanun düzenleme yapılmasını bekliyoruz. Şu an onda.
Bunu bekliyor muyuz Temmuz ayında?
Tabii ki her 6 ayda bir yapılıyor. Bunu da bekliyoruz. Çünkü en düşük emekli maaşı hepimizin de bildiği üzere yeterli bir seviyede değil maalesef ki. Bu her 6 ayda bir yapılması da başka bir aslında bir formüle getirilmesi lazım bu işe. Her 6 ayda bir ya da senede bir en düşük emekli maaşla ilgili bir düzenleme, hem kanun düzenleme yapılmasıyla ilgili bekleyen emeklilerin şu anda konuşmamız lazım. Bizim bilmemiz lazım. 6 ay sonra bu emekli ne kadar alacak? Yani ben şimdi şurada enflasyon oranları geldikçe bu rakamları söyleyebiliyorum. Ama şu en düşük emekli maaşla ilgili tahmin yürütebiliyoruz. Böyle ki bir kanun düzenleme yapılmayabilir. Ama biz yapılacağını söyleyebiliriz. Şimdiden söyleyebiliriz.
O zaman %15'lik tahmin geldiğinde 17.250 lira olacak en düşük emekli maaşı. 30 bin lira olan bir emeklinin de mevcutta 34.700 lira.
En düşük emekli maaşı 17.250 lira. 15 bin lira şu an mevcutta alıyorsunuz. 17.250. %15'lik bir enflasyon farkı gelirse 17.000 liralar seviyelerinde olur en düşük emekli maaş. Bu da SSK Bağkur emeklileri ilgili. Zaten memur emeklileri bu seviyede zaten bir emekli maaşı yok yani memurlarla ilgili. Onların en düşük emekli maaşı da 21 bin lira seviyelerinde zaten. Onlarla ilgili bir kanun düzenleme yok. Onlar toplu sözleşmeyle belirleniyor.
Enflasyonda hedef tabii %28 hedefi var bir yandan da. İç ve dış politikadaki bazı değişikliklerle bu hedef değişebilir. Bir yandan Merkez Bankası'nın tahminleriyle birlikte de bu %15'lik tahmin ne kadarlık bir sapma olabilir?
Şöyle, Merkez Bankası enflasyon tahminlerini revize etti ve önümüzdeki 3-4 ay sonra bir revize daha bekliyorum. Ben bu yıl sonunu ikili hanelerde başı 3 ile başlayan yani 30'lu bir enflasyonla tamamlayacağımızı düşünüyorum. Yani 30'lu derken 30'lu çok saatler değildir. %30 seviyelerinde olağanüstü bir gelişme olmazsa %30'lu bir 30-31 seviyelerinde bir enflasyonla kapatacağımızı düşünüyorum. Faiz politikası da buna nazaran yıl sonu enflasyona doğru orantılı olarak %30-32 seviyelerinde kapatacağımızı düşünüyorum. Faiz indirimi de son 3 aydır bildiğiniz üzere indirimler devam ediyor. Önümüzdeki aylarda kademeli olarak bir indirim bekliyoruz. Bu da enflasyona doğru orantılı olarak.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile konuştuk. Temmuz ayında %15 tahmin edilen